Selamlar millet, ben Crazy. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir GTA 5 Online videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki önceki videomuzda GTA 5 Online'a yeni başlayan kişiler için toplamda 5 adet en iyi işletmeyi göstermiştim. Önceki videomuzu izlemediyseniz şuradaki i butonuna tıklayarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda GTA 5 Online'a yeni başlayan arkadaşlarımız için en iyi 10 farklı yöntemi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hemen videomuza fazla uzatmadan geçelim. Ama ondan önce bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. Açıklama kısmında bütün linklerim diye bir link var. Şu an ekranda nasıl geçileceğini gösteriyorum. İlk öncelikle kanalımın altındaki bu linklerin nasıl geçileceğini gösterelim. Linkimize tıklıyoruz arkadaşlar. 5 saniye bir bekleme süremiz var. Bir 5 saniye bekliyoruz. Buradaki hiçbir şey tıklamanıza gerek yok. Linke git diyoruz ve açılan sekmeyi kapatıyoruz. Tekrardan linke git diyorum. Sonra zaten kendi linkimiz geliyor. Yani link geçmek çok kolay. Bu kadar. Sadece linkte sabit kalsanız yeter arkadaşlar. Yani tıkladınız, linkte sabit kalın. Yani zaten virüs totalde falan olmadığını, yani herhangi bir virüslü bir içerik olmadığında zaten burada tarandı olarak gösteriyor. Linkte sabit kalın. Yani şu sayfada sabit kalmanız lazım. Link dedin, açılan sayfayı kapattın. Linke git dedin, açıldı. Yani linkten ayrılmadan bir şekilde yapıyoruz bunu. Bütün linkleri geçtiğinizde Discord'da Discord sunucum, Steam'e herkese açık aile grubumuz, yani Steam'e herkese açık aile grubumuz, Instagram adresim, ondan sonra işbirliği ve sponsorlar için arkadaşlar mail adresim bulunmakta. Hepinizi oraya bekliyorum. Yani o şekilde linki geçerek arkadaşlar hızlı bir şekilde bütün sunucularıma ve aynı zamanda ikinci YouTube kanalıma da oradan ulaşabilirsiniz. Şu an arkadaşlar i butonunda sağ üstte yani ikinci kanalım yazıp şu anda i butonunda görüyorsunuz. O kanalda gidip abone olursanız arkadaşlar beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi hemen uzatmayalım ve videomuza geçelim arkadaşlar. Aynı zamanda burası bedava arkadaşlar. Yani söyleyeceğim yer hem premium alanlar için hem almayanlar için, ikisi için de bedava. Hemen isterseniz oraya geçelim. Acid Lab arkadaşlar. Öncelikle Acid Lab nasıl satın alınır bunu gösterelim. Bunu satın almıyoruz arkadaşlar. Oyun size zaten bunu görev yaptığınız için size bedava veriyor. Öncelikle arkadaşlar burayı nasıl alıyoruz? Öncelikle haritayı açtığımız zaman sizin burada bir tane R harfiniz olacak arkadaşlar. Haritanın bu kısmında bir tane R harfimiz olacak. Gidip bu görevi başlatıyoruz ve burada 3-4 tane bölüm yaptıktan sonra haritada D harfi, şehrin ortasında bulunan Dex'in görevleri açılacak arkadaşlar. Yani D harfi açılacak. Gidip D harfinde bütün görevleri bitirdikten sonra arkadaşlar çıktığınızda dışarı Dex sizi arayacak ve onun bir kısa setup olacak. Setup'ını kurduktan sonra size Acid Lab'ı bedavaya verecek arkadaşlar. Peki biz Acid Lab'dan nasıl para kazanıyoruz? Acid Lab'ımızın hemen bir içine girelim.
Sağ altta gördüğünüz gibi 237 bin dolar gibi bir paramız birikmiş. Öncelikle iki şekilde, üç şekilde supplies alabiliyoruz. Modumuzun, yani buradaki adamımızın yanıma geliyoruz ve E basarak supply satın alabiliyoruz arkadaşlar. Üretimi hızlandırmak istiyorsanız, yani normal üretimden daha fazla olsun istiyorsanız buraya gelip E bastığınız zaman arkadaşlar şu şekilde üretim hızlanacaktır arkadaşlar. Bu şekilde yaptığınızda üretim hızlı bir şekilde hızlanacaktır arkadaşlar. Normalden iki kat olacaktır. Peki satış konusunda da buraya gelip arkadaşlar E'ye bastığınız gibi satış yapmaya başlayacaktır arkadaşlar. Bunun görevleri arkadaşlar gerçekten çok basit. Bu yüzden dolayı kesinlikle tavsiye ederim ki bedava arkadaşlar. Premium alan arkadaşlarımız için de almayanlar için de bu mekan bedava. Ve gerçekten 230 bin dolar, yani oyunda tam gün aktif kalsanız burası fulleniyor. Ve aynı zamanda Vincent'in görevlerini yapmadan önce bunu aldığınızı varsayalım. Supplies'ınızı aldınız, koydunuz. Ondan sonra iki kat hızlandırma yaptınız ve Vincent'in görevlerini yaptınız diyelim. Vincent'ten 700 bin artı buradan da 230 bin gelecek. Gerçekten güzel miktarda oyuna hızlı bir şekilde başlamış olacaksınız. O yüzden dolayı kesinlikle Acid Lab almanızı tercih ediyorum. Buraya bu arabayı alırsanız zaten arkadaşlar yani bedava, yani arabayı almak bedava olduğu için bedava para kazanıyorsunuz. Sadece oyunda görev yapıyorsunuz. Bu görevi yaparak hem RP hem de para kazanmış olacaksınız. Bu yüzden dolayı kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yani Acid Lab almanız %100 lazım arkadaşlar. Ve yani alırken de yaptığınız 7 farklı görev sizin zaten bol bol RP kazanmanızı yarayacak. Hızlı bir şekilde 30 seviyeye kadar falan çıkarsınız yüksek ihtimal. Yani tahmin ederek, tahmini öyle yani. O 20 level'a kesinlikle ulaşırsınız arkadaşlar. Yani görevleri de kesinlikle yaptığın, yani görevleri kesinlikle yapın. Hem RP'niz gelecek hem bedava Acid Lab'ınız gelecek. Bu görevleri yaparken de zaten size biraz az az miktarlarda da para verecek. Yani görevlerin hepsi bitesiye kadar, yani bu bütün görevleri bitiresiye kadar da yaklaşık arkadaşlar 100 bin dolara yakın bir de görevlerden para kazanacaksınız. O yüzden dolayı kesinlikle Acid Lab'ı da tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, listemizin ikinci sırasında yer alan yer Ted Chicken Bell Farm Raid, yani Vincent'in görevleri arkadaşlar. Bunu zaten ilk videomuzda bahsetmiştim. İkinci videoyu koyma sebebim yeni başlayan arkadaşlarımız sadece çok az yerden para kazanabiliyor. Ben de bu yüzden dolayı bunu tekrardan gösterme sebebim verdiği para miktarı, görev bittikten sonra verdiği para miktarı 700 bin dolar olması arkadaşlar. Öncelikle zaten buradaki sarı noktaya geliyoruz. İlk öncelikle haritadaki konumu bu şekilde ve V harfiyle gösterilmektedir arkadaşlar. Buraya gelip E bastığımız zaman toplamda 6 tane görev bizi bekliyor arkadaşlar. Bunların 4 tanesi setup, bir tanesi final, bir tanesi de yani en baştaki de tanışma kısmı arkadaşlar. Görevleri oldukça güzel ve sakin bir yapıda. İsterseniz tek başınıza yapabiliyorsunuz, isterseniz arkadaşlarınızla beraber yapıyorsunuz ve bütün görevler bittiğinde size 700 bin dolar bir para veriyor arkadaşlar. Yani kesinlikle yapılabilecek işlerden bir tanesi. GTA 5 Online'a yeni başladıysanız kesinlikle yapılması gereken bir iş arkadaşlar. Vincent'te zaten 700 bin dolar para aldığımız için arkadaşlar şu an biraz daha işimizi hızlandıracağız. Premium almayan arkadaşlar burayı iki defa falan yaparsa zaten videonun şu an ilerleyen kısımlarında söyleyeceğim mekanı satın alıp oradan hızlı bir şekilde para kazanmaya başlayabilirler arkadaşlar. İsterseniz arkadaşlar şimdi 3. para kazanma noktamıza gidelim. Bu söyleyeceğim yer premium kısmında bedava, fakat GTA 5'i normal alanlar, yani premium almayan arkadaşlarımız için arkadaşlar paralı bir şekilde karşımıza çıkıyor. İsterseniz hemen o mekana gidelim. Buranın adı arkadaşlar Motorcycle Club President olarak geçmekte arkadaşlar. Öncelikle yine premium alanlar için hevesli bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bu içindeki özelliklerin bazıları bedava. Öncelikle nasıl olacağını gösterelim yine. Buradan arkadaşlar Clubhouse'unuz olarak seçiyorsunuz. Premium alan arkadaşlarımız için bir tanesi burada bedava zaten. Premium almayan arkadaşlarımız ise Vincent'ten, dediğim olay bu. İki tane falan görev yapsanız arkadaşlar burayı almış oluyorsunuz. Yani burayı alıyorsunuz ve içindeki eklentiyi almamız lazım. O yüzden dolayı diyorum ki 750 bin dolar yetmeyebilir. Yani bizim oradan kazandığımız 700 bin dolar yetmeyebilir. Peki ben bu mekanı aldıktan sonra ne yapmam lazım diye soracaksınız. Hemen hızlı bir şekilde gösterelim. Mekanı aldıktan sonra M harfine basıyoruz. Register as Boss'a basıyoruz arkadaşlar ve Motorcycle Club President'a tıklıyoruz ve Start'a Motorcycle Club diyoruz ve buradan başkanlığımızı başlatıyoruz. Ondan sonra mekanımıza giriş yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, mekanımıza girdikten sonra buradaki her şeyi geçiyoruz. Yani şurada sadece para kazanabileceğimiz ufak yaptığımız çaplı görevler falan filan var. Yani burada ekstra görev yapmak isterseniz buradaki gelip görevleri bu şekilde tıklayarak başlatabilirsiniz. Ama bizim olayımız bu değil arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şuraya bir geçelim. Laptop işaretine gidiyoruz arkadaşlar hızlı bir şekilde. Sizde yerlerde para olmayabilir. Oyunda yani bu mekandan para kazandıkça siz de yerlerde para olacaktır arkadaşlar. Öncelikle bir hemen E bastık, sonra Enter basıyoruz. Enter basınca laptopa girdik. Sizde bunların hiçbiri olmayacak arkadaşlar. Öncelikle Buy Business kısmına geldiğinizde premium alanlar için burada bir tane Cash Factory bedava verecektir arkadaşlar.
Öncelikle size hemen şimdi ekrana bir tane tablo vereceğim. Evet arkadaşlar, öncelikle bu tablo nedir diye soracak olacaksınız. Öncelikle arkadaşlar buradaki tablo şu anlama geliyor. Bu Cocaine Lake Up dediği, ondan sonra mesela Cash Factory dediği oyunun içindeki mekanlar arkadaşlar. Bu mekanların saatlik üretimleri. Yani bizim için arkadaşlar önemli olan şu saatlik yaptıkları üretim. Öncelikle arkadaşlar benim tercihim arkadaşlar bu bunker bu arada. Garnic Bunker dedi bizim az önce gösterdiğim bunker. O yüzden onu geçiyorum. Arkadaşlar benim burada Cocaine Lake Up tercihim olacaktır. Burada gördüğünüz gibi saatlik olarak arkadaşlar hiç upgrade etmeden dahi 30.000 dolar getiriyor saat başına. 30.000 doların hemen altında da arkadaşlar şöyle bakacak olacaksanız hiçbir şey göremiyorum diyebilirim. Yani bir de Cash Factory var. Zaten Cocaine ve Cash Factory, ondan sonra bir de arkadaşlar Meth fabrikamız diyebiliriz. Arkadaşlar neden bunları tercih ediyoruz? Zaten burada upgrade yapıldığı zaman dahi 72.000 dolar, bu Meth'in upgrade edildi 50.000 dolar, Cash Factory upgrade edildiğinde arkadaşlar 47.000 dolar. O zaten geri kalanlar ise pek bir işimize yarayamıyor. Arkadaşlar zaten birincisi cocaine, sonra Cash Factory, sonra Meth fabrikamız arkadaşlar. Yani hangisini almak size kalmış. Cash Factory zaten bedava veriliyor. İsterseniz arkadaşlar satın aldığınız mekanın içinde de nasıl supply alınır, supply aldıktan sonra üretim artı satış nasıl yapılır hemen bunu gösterelim. Hemen hızlı bir şekilde mekanımızın içine bir gidelim. Evet arkadaşlar, hemen bir Cash Factory'mizin oraya geldim. Hepsinin içi ve mantığı aynı. Her şeyin içi aynı yani. Sadece birazcık tema değişikliği falan olacak. Öncelikle arkadaşlar sağ altta gördüğünüz gibi paramız fullenmiş. Öncelikle gelin nasıl satış yapacağız bunu gösterelim. İlk öncelikle resupply kısmından supplies direkt satın alabiliyorsunuz veya steal diyerek alıp gelebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani parayı vererek alabiliyorsunuz. Buradan arkadaşlar yine aynı mantık, üretim hızını hızlandırıyor. Staff da aynı şekilde üretim hızını ve malzeme kalitesini yükseltiyor. Ve security buralarda baskın düzenleniyor arkadaşlar. Baskınları tamamen engelliyor. Sell stock kısmına gelecek olursak iki tane kısım görüyorsunuz. Arkadaşlar bu olan paramız, direkt satış yaparsak bu parayı alırız. Bunu seçersek ise görev biraz daha uzun sürer. 30 dakika mı ne süre veriyor? 40 dakika veya 30 dakika. Yani 30 dakikanın bitmesine 5 dakika veya 10 dakika kala bitiriyorsunuz yani. Görevleri gerçekten uzun. Aynı bunker'daki gibi 5 tane 3 tane araç veriyor mesela. Çeşitli noktalara dağıtım yapmanız gerekiyor. Dağıtımları yapıyorsunuz. Dağıtımlar bittikten sonra arkadaşlar paranızı alıyorsunuz. Her türlü arkadaşlar siz paranızı kazanıyorsunuz.
Yani o yüzden dolayı sorun olmasın. Zaten Motorcycle Club siz oyunda aktif kaldığınız sürece para kazanıyor. Yani GTA 5 Online'da aktif kaldığınız sürece para kazanıyorsunuz. İsterseniz şimdi sıradaki mekanımıza geçebiliriz arkadaşlar. Tek başına oynayan arkadaşlarımız için %100 mekanı tavsiye ediyorum. Şimdi o mekana geçelim. Ve sıradaki mekanımızın adı Kosatka arkadaşlar. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Cayo Perico Heist'i nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor diye çoğu kişiniz araştırıyorsa Kosatka alınarak arkadaşlar oyunun tek başınıza yapabildiğiniz ve yapılması 10 dakika süren en iyi heistlerden bir tanesi. Telefonumuza girdik. Buradan var stok ve buradan arkadaşlar Kosatka diyerek Kosatka'nızı hiçbir şey olmadan dahi direkt satın alabilirsiniz. Diyelim. Peki bunu direkt satın alamayacaksınız. Satın alma yerinde gözükmeyecek. İ butonuna bir oynatma listesi koyuyorum. Oynatma listesinde işte nasıl da açılır, nasıl satın alınır, görevler nasıl yapılır ve setuplar nasıl yapılır. Bütün detaylarını anlattığım bir oynatma listesi mevcut. İ butonuna tıklayarak da arkadaşlar oynatma listesine giderek arkadaşlar bütün detayına kadar izleyebilirsiniz. Peki ben bunu satın aldım, nasıl görevi başlatacağım diye soracak olacaksınız. Hemen iç tarafa bir girelim arkadaşlar. Burada büyük bir tane ekranımız mevcut. Haritada da zaten H harfiyle gözükmekte. Buraya gelip E bastığınızda tek yapmanız gereken şey buraya en üsttekine tıklıyorsunuz. Mekanın içindeki ufak bir yere izliyorsunuz ve o eşyayı buluyorsunuz. Yani buradaki her şey tamamlayacaksınız örnek. Bir tane giriş noktası garanti olmak zorunda. Çıkış noktası garanti olmak zorunda. Ondan sonra giriş çıkış noktası için gerekli olan ekipmanları tamamlamak zorundasınız arkadaşlar. Bundan sonra görev başlatılıyor zaten. Görev tek başına yapılabildiği için favorimize giriyor ve tek başına yapılıyor. Ve geliri de çok yüksek gelirleri mevcut. En düşük geliriniz 800 bin dolar. En yüksek geliriniz 3 milyon 4 milyon dolarları bulabilecek panter heykeli dediğimiz ve hard modda başlatırsanız direkt arkadaşlar hard modu siz seçmiyorsunuz. Pebble sizi aradıktan 5 dakika içerisinde eğer Kosatka'ya gidip görevi başlatırsanız hard mod etkinleşiyor ve hard mod etkinleşince daha fazla para kazanmış oluyorsunuz. O yüzden dolayı kesinlikle tavsiye ettiğim bir yerdir. Tek başınıza yapıldığı için de solo oynayan, yani tek başına oynayan arkadaşlarımız için de kesinlikle garanti bir mekan arkadaşlar. Burayı da fazla uzatmıyorum. Zaten video yeterince kadar uzun oluyor. Sadece kısaca mekanların özetini geçiyorum. Bir de buraların önceden videolarını çektiğim için arkadaşlar i butonuna koyuyorum oynatma listesini. Detaylı bir şekilde inceleme videolarında oynatma listesinden gidip izleyebilirsiniz. Şimdi soracaksınız, tam Kosatka'yı gösterdim, oyunda ne kaldı? Arkadaşlar şimdi oyunda öncelikle şöyle bir mekan var ki Heist bu bir seri. Oyunda 3 bölümden oluşan bir seri ve görevleri arkadaşlar oyunun en iyi heist'i, yani görevleri olsun senaryosu olsun oyunun en iyi heist'i ve kazanacağınız para gerçekten çok fazla. O yüzden dolayı hızlı bir şekilde o mekanımıza gidelim arkadaşlar.
Ya oğlum mükemmel bir iniş yaptım. Kaydı kapalı unutmuşum. Neyse arkadaşlar, mekanımızın ismi, polisler de gelmeden içeri girelim. Facility. Öncelikle Facility'yi nasıl satın alacağınızı şu şekilde bir gösterelim. Dynasty 8 değil pardon, Maze Bank'a girdiniz. Buradan arkadaşlar Facility seçtiniz ve bir sürü yerde bulunuyor gördüğünüz gibi. Hiçbir şey almanıza gerek yok. En ucuz bulduğunuzu alabilirsiniz. Yani şu kısmı alsanız sizin için yeterli olacaktır. 1 milyon 600 bin dolar. Ama para kazanma konusunda bu paranın 3-4 katını kazanacağız. Hiçbir şey eklemenize gerek yok. Direkt satın alıp geçmeniz sizin için yeterlidir arkadaşlar. Biz hızlı bir şekilde mekanımıza bir girelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edebiliriz. Öncelikle mekana girdiğimiz gibi bir H harfi var haritada ve H harfine doğru hızlı bir şekilde ilerleyelim. Öncelikle kısa bir detaylı bir özet geçelim istiyorsanız. Arkadaşlar neden uzun bir seriyi koydun diyecek olacaksınız. Arkadaşlar ACT1, ACT2 ve ACT3 olarak 3 farklı seriye ayrılmakta. Her ACT1 farklı bir heist, ACT2 farklı, ACT3 farklı. Ama hepsinin ana adı The Doomsday Heist olarak geçmektedir arkadaşlar. Öncelikle The Doomsday Heist'ten bahsedelim. ACT1 görevinden en düşük 975.000 alırken ACT2'den en düşük 1.425.000, ACT3 yani final görevini yaparken de en düşük kazandığınız para 1.800.000. En düşük ihtimallerde bile hesaplarsak 4.200.000 dolar gibi bir para kazanmış oluyorsunuz. Ve arkadaşlar şunu şöyle de bahsedelim. Bütün paraları maksimum kazanırsanız ACT1'den 1.218.000, ACT2'den 1.781.000, ACT3'ten 2.250.000 dolar kazanırsınız. Toplam 5 milyon dolara yakın bir para kazanmış olacaksınız arkadaşlar. H harfimize hızlı bir şekilde gittiğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi burada koskoca bir ekranda sizi setuplar karşılayacak arkadaşlar. Yani genellikle 3 tane bakın ACT1, ACT2 ve The Doomsday senaryo olarak size burada gösteriyor arkadaşlar. Bir seçim şansımız adam akıllı yok. Direkt girip bir enter yaparak görevi en üstten başlatıyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz direkt en sondan da başlatabilirsiniz ama bütün parayı kazanmak istiyorsanız en baştan başlatıyorsunuz. Peki bu kadar uzun seriyi ben neden size tanıtıyorum? Arkadaşlar benim en çok oyun oynarken zevk aldığım görev The Doomsday serisiydi. Yani şu arkada görmüş olduğunuz 3 farklı bölümdü arkadaşlar. Çünkü bunlar oynarken zevk alma sebebim heistleri çok güzel, senaryosu çok güzel ilerliyor ve verdiği para mükemmel. Ben bu heist'i arkadaşlar baştan başlayıp sona kadar bir 4-5 defa bitirmişimdir ACT serisini. Ve yan hesabımda, Tembel Pati hesabımda da en az 2 defa bitirdim arkadaşlar. Ki gerçekten çok güzel. O yüzden dolayı burayı kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Başka da anlatabileceğim bir şey bulunmamakta arkadaşlar. Öncelikle dediğim gibi kesinlikle tavsiye ediyorum. ACT serisini kesinlikle yapın. Facility heist'lerini kesinlikle yapın. Güzel, evet uzun sürüyor.
Ama arkadaşlarınızla beraber yapabileceğiniz en iyi heist arkadaşlar Tedumsday heist'idir. En az 2 kişiyle yapılıyor diyebiliyorum. Tek kişi de oluyor olabilir, bilmiyorum. En az 2 kişi yapılıyor diyebiliyorum. Tek başınıza yapabiliyor musunuz? Bunu tam bilmiyorum. Olmayabilir yani, yanınızda bir kişi olması şart diye biliyorum arkadaşlar. Ve yavaştan da videomuzun sonuna doğru geliyoruz arkadaşlar. Ama size kısaca bir tavsiyeler vereyim. İlk öncelikle yapmanız gereken nedir? Acid Lab zaten bedava ve kesinlikle alınması gereken bir yer, bedava arkadan para kazanıldığı için. Acid Lab'ı aldınız, para kazanmayı açtınız ve 2 kat arttırılabildiğini gösterdim. 2 kat arttırmayı yapın ve Vincent'e başlayın. Vincent'e başladıktan sonra zaten oradan gelen para artı Acid Lab'dan gelen para ve arkadaşlar Acid Lab'dan gelen parayla falan Kosatka almaya çalışın. Baktınız paranız az bir şey eksikse tekrardan Vincent'e başlayın. Bu sırada Acid Lab'da tekrardan para birikmeye başlayacak. Yani Acid Lab'da para fullendikten sonra gidiyorsunuz, satıyorsunuz. Sattıktan sonra Vincent'e tekrardan başlıyorsunuz. Vincent'i bitirdikten sonra zaten Acid Lab'da tekrardan yarı veya full olmuş olacağı için Kosatka'nın parası %100 çıkmış oluyor. Siz de buradan gelen parayla Kosatka'yı satın alıyorsunuz. Kosatka'yı satın aldıktan sonra zaten arkadaşlar her şey daha kolay olacak ve Kosatka'dan gerçekten çok fazla para kazanacağınız için arkadaşlar bir sorun olmayacak. Gerçekten güzel para kazanacaksınız. Bu yüzden dolayı kesinlikle ve kesinlikle Acid Lab aldıktan sonra full Vincent yapın. Paranız fullenesiye kadar, yani Kosatka alacak parayı biriktirdiğiniz zaman arkadaşlar gidin Kosatka alın ve bol bol Cayo Perico yaparak da daha fazla para kazanmış olursunuz. Oradan gelen parayla da diğer iş modellerini, diğer iş yerlerini alabilirsiniz. Güzel bir para kazanmış oluyorsunuz Facility'den. Kosatka da aynı şekilde, Cayo Perico da aynı şekilde. Ve yavaştan da videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için herkese çok çok teşekkür ederim. Yakın zamanda 2500 abone olduk arkadaşlar. Bunun için de herkese çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videonun başında da bahsettiğim gibi açıklama kısmındaki linke tıklayarak bütün linklerimize ulaşıp bana oradan sponsorluk iş anlaşmaları, ondan sonra Discord sunucularımız, herkese açık Steam gruplarımız, her şeyimiz orada. İkinci kanalım da orada arkadaşlar. Her şeyimi, yani bütün bilgilerimi oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Başka videolarda, başka oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar.